Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün model yazmama ağır, gösterişli çok güzel bir model yapacağım. Buradaki renkleri kullanacağım. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. Alt kısmını yeşil renkle yapıyorum. Önceden birkaç tane yaptım. Devam ediyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Zürafanın içine batarak başa bir düğüm atıyorum. Buranın içine küçük bir yaprak yapıyorum. Yanına bir tane daha yapıyorum. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Buranın içine bir pırpır yapıyorum. İpimi uzatarak bir zürafa atlıyorum. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Buraya 8 tane zürafa yapıyorum. Sondan sayarak 4. zürafanın içine batıyorum. İpliğimi ayarladım. Şimdi içlerine batarak üzerlerine zürafalar yapıyorum. Tekrar ipimi dönüyorum. Buraya da 2 tane zürafa yapıyorum.
Baştaki zürafanın içine batıyorum. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde yuva oluşturarak içine batarak başa düğüm atıyorum. Buraya iki tane gözleme yapıyorum. İpi dönerek baştaki gözlemenin içine batıyorum. Buranın içine de bir gözleme yapıyorum. Yanındaki gözlemenin içine batıyorum. Bir gözleme yaparak tekrar aynı yere batıyorum. Burada çoğaltıyorum. 3 tane gözleme oldu. İpimi başa dönüyorum. Bu şekilde 6 tane gözleme olana kadar devam ediyorum.
6 tane gözleme yaptım. Şimdi ipimi başa dönüyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Gözlemelerin içine batarak devam ediyorum. Sonuncunun içine de bir kez battım. Burada eksiltmeye başlıyorum. Tekrar başa dönüyorum. Buraya da bir pırpır yapıyorum. En tepede bir tane gözleme olana kadar bu şekilde devam ediyorum.
Buraya sonuncu gözlemeyi yaptım. İçine batarak üzerine pırpır yapıyorum. Yaprağımı oluşturdum. Şimdi ipimi aşağıya almak için buradaki gözlemelerin içine batarak devam ediyorum. Ortadaki 6 tane gözleme olan yere kadar yaptım. Şimdi ipimi uzatarak yuvanın içine batıyorum. Tekrar aşağıdaki gözlemenin içine batıyorum. Diğerlerini de içine batarak en alttaki zürafaya kadar devam ediyorum. Buraya da 4 tane zürafa yapıyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum. İçine batarak başa bir düğüm attım. Buranın içine bir yaprak yapıyorum. Yanına bir tane daha yapıyorum. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Buranın içine bir pırpır yapıyorum.
İpimi uzatarak bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde yaparak alt kısmını devam ettiriyorum. Alt kısmından bu kadar yaptım. Mavi iplikle yuvanın içine batıyorum. Buranın içine 3 tane gözleme yapıyorum. İpi dönerek baştaki gözlemenin içine batıyorum. Buranın içine de bir gözleme yapıyorum. Yanındaki gözlemenin içine batıyorum. Son gözlemenin içine batarak 3 tane gözleme yaptım. Şimdi tekrar aynı yere batarak dördüncü gözlemeyi yapıyorum. Burada arttırmış oldum. Şimdi baştaki gözlemenin içine batıyorum. 6 tane gözleme olana kadar bu şekilde devam ediyorum.
6 tane gözleme yaptım. Şimdi ipimi dönerek baştaki gözlemenin içine batıyorum. Yanındaki gözlemenin içine batıyorum. Diğerlerini de içine batarak devam ediyorum. Başa döndüm. En tepede iki tane gözleme kalana kadar bu şekilde devam ediyorum.
İki tane gözleme kaldı. Baştaki gözlemenin içine batıyorum. Şimdi diğerinin içine batıyorum. Bu kadar bir boşluk bırakarak şimdi içine batarak başa bir düğüm atıyorum. Buranın içine 3 tane yaprak yapıyorum. Yaprakların boyu küçük olacak. İpimi üzerinden geçirerek baştaki yaprağın içine batıyorum. Yanındaki yaprağın içine batarak bir zürafa yapıyorum. Diğer yaprağın içine battım. Şimdi tekrar baştaki zürafanın içine batıyorum. Buraya da bir zürafa yapıyorum. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Bu kadar. İpimden bırakarak boşluğun içine battım. Bu şekilde 3 tane daha badem yapıyorum yanına. 4 tane bademi yaptım. İpimi burada kestim. Beyaz ipliğimle burada ortada kalan ipliğin içine batıyorum. Buraya 4 tane yaprak yapıyorum.
Yaprakları bu şekilde önüne yayıyorum. Son olarak buradaki yaprağın üzerine küçük bir pırpır yapıyorum. Bir tane de bunun üzerine yapıyorum. Modelim bu şekilde. Buranın üzerine mor renkle bir tane daha yapacağım. Ortasına da beyaz iplikle pırpırlar yaparak tamamlayacağım. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Her iki renkle de çok yakıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.